Selamun aleyküm arkadaşlar. Amasya Merzifon'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun hepinize. Nasılsınız değerli bacılarım? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun. Bugünümüze şükür. İyiyiz. Bugün güzel bir cepli poğaça yapacağım. İnşallah sizler de beğenerek, severek yaparsınız arkadaşlar. Hep birlikte tarifimize geçelim. Şimdi hemen malzemelerimi sayayım değerli takipçilerim. Şöyle bir su bardağı ılık sütümüz, bir su bardağı ılık suyumuz. Şöyle yarım çay bardağından, yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağımız var. Çay bardağı su bardağı yine karıştıracaktım. <laughs> Onun için dikkatli söyledim çay bardağı. Bir tane yumurtamızın beyazı var. Sarısını üzerine ayırdım. Bir paket e, mayamız, tuzumuz, bir tatlı kaşığı, bir yemek kaşığı da şekerimiz var. Hemen bunları şöyle önce sıvılarımızı katalım. Şöyle şekerimiz, mayamız. Güzelce bir karıştıralım bunu. Sıvı yağımız. Şurada yumurtamızın bir tane beyazı. En son tuzumuz. Tekrardan bunları karıştırıp burada beş su bardağı unum var. Unumu da yavaş yavaş ilave ederek yoğuracağım. Yumuşak bir hamur elde edelim. Şöyle unumuz geri kalanını yavaş yavaş, çok sert olmayacak hamurumuz. Geri kalanını sıyıra sıyıra yoğuralım güzelce. Geri kalan unumu da şöyle tümünü kattım. beş su bardağı unun hepsini koydum arkadaşlar. Tam yeterli olacak.
Unumuzu güzelce yedirelim. Hamurumuz gördüğünüz gibi arkadaşlar çok yumuşak, süper bir hamur oldu. Şöyle çıptıra çıptıra da yoğurdum. Bayağı da bir yoğurdum. Yeterli, artık elimizde yapışmıyor. Leğenimizde bıraktı tamamen. Şöyle mayasının gelmesini bekleyelim. Şöyle hamurumuzun ağzını açıp bakalım. Evet, mayamız çok güzel gelmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yumuşacık da bir hamur. Şöyle toparlayalım. Bunun özelliği yumuşak olması. Elimize yapışacak diye korkmayın. Az bir un serptiğimizde zaten hamur kendini toparladı hemen. Hemen şöyle altına. Hemen şöyle üzerine de az bir un serpiştirip, çok büyük değil, orta boyda. Yumaklarımızın büyüklüğü orta boyda olacak. Şöyle hatta bir tanesini tutup şöyle mandalin büyüklüğünde arkadaşlar. Şu şekil büyüğünü küçüğüne katarak ebatlarımız aynı olsun. Hiç yapışmaz. Çok yumuşak olduğu için yapışacak zannetmeyin. Hemen kendini toparlıyor. Hamurumuzun yoğurmasını güzel yoğurduk çünkü bayağı uğraştım. Şöyle yumaklarımızı tutalım. Hamurumu on iki yumak halinde tuttum. Şimdi şöyle ilk tuttuğum yumaktan başlayarak hafiften elimi de şöyle yağımız var. Yağımıza değdirerek açacağım arkadaşlar. Hele yağ yardımıyla hiç elinize yapışmayacak bir hamur oldu. Şöyle kapattım. Tekrardan bu tarafını yağlayıp Şu şekil hamurumuz yumuşak olduğu için oynayacak. Hemen tepsimize koyalım. Tepsi mayasını burada getirsin. Ee, bir de şunu söyleyeyim. Tepsimin altında kağıdım yok. Kağıdım kalmamış. Hamur kağıdım arkadaşlar. Onun için altına az bir fırçayla bir yağ sürdüm. Aha da hurdacı geçiyor kapımızın önünde. İnce de bildiğiniz kadar inceltin. Zaten yağa eliniz değdiğiniz zaman hiç yapışmıyor. Şöyle kenarları, ortasının kalınlığı aynı ebatta olsun. Tekrardan yağımızı sürelim. Hamurumuz özlü olduğu için görüyorsunuz geri toparlıyor kendini büyük de açsam. Şöyle. Hemen bunu da bu şekilde bükelim. Şöyle. İşlem hep aynı olacak. Büyütebildiğimiz kadar büyütelim çünkü geri topluyor kendini. Pamuk gibi yumuşacık arkadaşlar. Çok güzel. Bunun şey olacak poğaçası. İçine de güzelce böyle peynirimizi, marulumuzu. Ondan sonra artık aklınıza ne gelirse, neyi severseniz yeşillik ürünlerinden istediğinizi koyabilirsiniz. Aynen işlemlerimiz böyle devam ediyor. Şöyle son yumağımız kaldı. Onu da hemen açalım. Ortasına incecik yağımızı sürüp hemen böyle ay şeklinde katlayalım. Bir de bu kısmına hemen böyle tepsi mayasının gelmesi için bir on beş yirmi dakika yakın bekleteceğim. Hemen üzerine kapatın. Evet, şöyle poğaçalarımız tepsi mayasını aldı. Gayet güzel kabardılar. Şöyle bir tane yumurtamız vardı. Yumurtamın içine bir tatlı kaşığı kadar, hatta tatlı kaşığından az diyebilirim, süt kattım. Onu şöyle güzelce karıştırın. Şöyle poğaçalarımızın üstüne gelecek şekilde sürelim. Yer mayasını kaçırmadan.
Yumurtalarımızı sürdük. Şöyle susamlarımız var. Susamımızı da üzerine gezdirelim. Evet. Poğaçamız hazır. Fırına pişmeye gönderelim. Evet canlar, gördüğünüz gibi poğaçamız pişti. Biraz sıcak. Onun için şimdi elim değmeyeceğim. Biraz sonra iç dolgusunu yapacağım. Kahvaltıya hazır. Tam yirmi beş dakikada pişti arkadaşlar. yüz doksan derecede. Şimdi canlar poğaçalarımız pişti. Soğudu. Gördüğünüz gibi yumuşacık, pamuk gibi oldu. Hemen şöyle içine peynirimizi koyalım. Peynirimizin arasına bir tane salatalık. Şöyle domatesimizi üzerine, birini maydanozla birini marulla süsleyeceğim. Böyle hemen şuradan öbürünü de kaldıralım. Dediğim gibi çok güzel yumuşacık bir poğaça elde ettik. Şöyle katımızın arasına da marul koyalım. Bunun üzerine yine peynirimizi, onun üzerine de bir salatalık koyalım. Şöyle hazır. Evet arkadaşlar, beş tane poğaçamızın içini böyle yaptık. Bizlere afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalımıza kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Bacılarım, kardeşlerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.